Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuzda karşı karşıyasınız. Gördüğünüz gibi bu desteğiyle oynayacağım. Çok seçeneğimiz vardı kartlar arasından. O yüzden bu desteği oynayacağım. İlk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, karşıya Kratos geldi. Savaş tanrısı yara yedik. Pekka ile başlayalım arkadaşlar. Pekka'yı, okçuları Pekka ile koruyalım. <laughs> Ya oğlum, ilk arenadakiler bu kadar mı aptal olabilir? Minyonlarla okçuları hedef alalım. Evet, soldaki kuleyi aldık. Çünkü ilk arenadakiler mal. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 taşı çekmek üzereyiz. Kratos <laughs> mal gibi oynuyor. <laughs>
Bravo kardeşim.
Şaşırtıcı. <laughs> Bravo Arda. Evet arkadaşlar.
Kule gitti.
<laughs> Ya baba adam ya oğlum o kadar kolay ki.
Üç taş yok.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, arkadaşıma verdim hesabı, onunla birlikte çekeceğiz videoları zaten. Biraz kupa kastı, az biraz. Şimdi arena atlama maçı diyebiliyorum. Deste bu, biraz değişikliğe gittik destede. Valkür falan da açılmış. Valkür ama siklet, bombacımız var zaten. Hadi başlayalım. Evet baba, karşıya yine bir bot geldi. Büyük ihtimal bottur. Dev ile başladım arkadan. Yanına da bir bombacı koyalım da şey yapamasın. Minyonlar öldürmek için. Oklar goblinler için.
Bombacı vardı orada. Aklıma gereksiz.
Hani.
Hangi gerizekalı bombacı vardı?
Bir şey olmaz. Dev. Boş ver, boş ver. Bizim bombacımız gidiyor. Sıkıntı yok. Bizim goblin kulübesi çok fukara kaldı.
Adam ne var ne yok var.
<laughs> Bizim goblin kulübesi çok fukara. Slasher değil de Pekka. Bir tane bombacı. Vur artık bombacı. Şövalye. İksiri kaç kaldı lan?
2, 3 al.
Tamam, o zaman direkt devi yapıştıralım. Şöyle bir oklar. Aa, çok kötü attım. Neyse. Onu savunamıyor zaten. Ne kadar embesliyse. Şöyle trolüne bir goblin kulübesi atalım.
Bombacı iyi iş yaptı, helal olsun. Bir daha bombacı atabilirsek. Neyse, Goblin kulübesi savunun onu. Savundu. Arkadan dev atalım, tanklarız. Minyonlar var kür için. Şöyle bir Goblin kulübesi. Yandan yandan çıkartsın. Lan. Ona fokuslandılar. <laughs> Dur, yanlış oldu abi. Minyon. Evet, enayilik yaptı adam. Maşallah. Bir tane daha kulübe diktim. Bu hatada savunamaz herhalde. Allah. Arena atlamış mıyız? Bakmadık ya. Oo.
Atladık atladık.
Emin misin? Evet.
Evet.
Atlamışız. Bu ne aranası hiç fikrim yok. Devle başlayalım.
Ba Barbar çanağı.
Silahşör. Okları atarsak şuraya çok güzel olur. Bombacı yandan destek olsun. Güzel. Pekka. Pekka nereye gidiyorsun? <laughs> Vur artık silahşör. Bir kere vursan kafi. İksir biriktirelim, iksir biriktirelim, iksir. Atayım hadi, elimizde kalmasın. Şöyle bir dev. Hiç gerek yoktu dev ama atayım dedim. Şövalye arkasından vurur belki. Oğlum devin kendisi vuruyor la bu. Ne kadar ezik oğlum bu. <laughs> Adamı görmüyor musun la? Devi savunamıyor la da. Oha, biz ne ara 4 olduk? 4 olmuşuz oğlum, niye söylemiyorsun ya? 4 kule seviyesi olmuşuz baba. Hadi minyon kardeşim. Kesin ona iksir harcar mı? Harbiden harcadı, iksir harcadım mal.
Bekletelim kulübeyi. Bir şey atacak mı? İbneliğine bekleyeceğim. Aa, attı. Hemen yanlış attık. Aa, olsun, tamam iyi. Şu öldürmesin diye şuna bir tane de bombacı. Bombacı deve kilitlendi. Hay anasını satayım. Tamam, goblinleri çıkarttık. <laughs> Hop, bir tane şövalye vursun diye. Bombacı goblin atarsa. Minyonlar diğer her şey için. Şöyle ok atalım. Bir tane daha dev. Onu ortaya çekersem şöyle. Şöyle bir şey yaparsam. Buna da minyon atalım. Aa! Neyse, trollünü oynuyoruz zaten. Aha dur. Neyi açalım? Barbar mı açalım, top mu açalım?
Top.
Top mu? Tamam hadi topu açalım. Karşıya sonunda gerçek biri geldi. Sneaky Pekka diye biri, tamam. Güzel abi, sonunda gerçek birisi. Şöyle savunabiliriz. Devi basmayalım. Devi tutalım, minyon koyabiliriz. Zaten aktif oldular.
Evet.
Bombacı da atayım hadi. Ne yapıyor bu aptal? <laughs> Placement. <laughs> Harbi ne yaptı lan öyle? Bana bak. İki tane şeyi var adamda, binası var adamın. Ne iki binasını da attı aptal.
Oy.
Oy baba kral ya. Deve savunacağına ne yapıyor bak, görüyor musun? Tabi takas yapalım kardeşim, yapalım.
Kule tak
<laughs> Deve tabi 3 taş takası yapalım tabi. Tabi kardeşim, hemen hemen. Ne demek ya?
9000 kupa gameplay.
<laughs> Ana hesaplarımız 7000 kupa bu arada <laughs> beyler. 7000 miydi lan? Neyse 7000 olsun.
Benimki 7000, benimki de 6000 küsürlerde bir şey. Öyle işte ya.
Hey. Tamam lan, yeter lan. Yeter lan.
Yok.
Atağa çık bence. Direkt.
Bu şöyle niye o kadar? <laughs> Baba yapacağın desteği sikim bunu testine ya.
<laughs> Ya sus lan. Gayet güzel oğlum seninki. Sen goblin almışsın iki tane oğlum.
Ya işte oğlum çok iyiydi ya.
Ne çok iyi birader.
2x'te full basıyordum.
Tankla tankla. Devin arkasına bir şey yap.
X'e yok ki oğlum. Tamam.
Çok iyi. Bombacı getirdi o kuleyi.
Adam ordu dizdi ya.
Ok atsan oğlum.
Ok yok ki şu an elimde. Ya ama ya.
Senin oyuna iş bir garip.
Baba baksana adam.
Sürüyor oyna, sürüyor oyna. Zaten sürüyor oynuyordun oğlum. Aa, ayıp.
Ne var ne yok atıyor piç.
<laughs> Senin dersten de böyle işte, ne var ne yok içi.
Oğlum işte adama geçit vermiyor ki. Ya iki tane goblin kulübesi <laughs> Ya şu ne yapıyor ya?
Üçüncü kuleye atak at. Üç taşa gitti. Adam oraya kulübe diziyor, görmüyor musun?
Clash of Clans oldu oyun.
Ne var ne yok diz baba sola. Adam onda bekletiyor.
Saldı.
Oyun çekmiş olabilir, bas bas bas.
Oyun.
Ezvin be kardeşim, ne zaman doğru düzgün adamlar gelecek ya.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Çekime gidiyorum.